Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere ilk defa bir kitap önerisiyle karşınızdayım ve bu kitap benim için yani okuduğum tüm kitaplardan çok farklı. Hayatıma gerçekten çok fazla şey katan bir kitap. Belki kitabın adını gördüğünüzde zaten sabah rutini videosu çekmiş de neden bu sabah mucizesinde ne diyor, farklı bir şey mi diye düşünebilirsiniz. Evet, farklı bir şey. Aslında Sabah Mucizesi benim bugün size anlatacağım kitabın ismi. Bu kitap benim için gerçekten çok özel bir kitap. Ve ben bunu yaklaşık bir buçuk yıl önce diyeyim, bir buçuk yıl önce okudum. O zamandan beri gerçekten her sabah yaptığım bazı şeylere dönüştü. Yani kitabın içindeki aslında egzersizleri, etkinlikleri yaparak hayatımı gerçekten çok fazlasıyla şekillendirdim. Bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Evet, bundan daha öncesinde bir sabah rutini videosu çekmiştim. Aslında işte vloglarda gördüğünüz, sabah rutinimde gördüğünüz şeylerin bir kısmını kapsasa da bu kitap biraz daha farklı. Sabah rutininde biraz daha benim aslında ders programımı nasıl yaptığım, derslerime de nasıl çalıştığım, piyanoyu nasıl götürdüğüm, ekstra neler yaptığımla ilgili bir videoydu aynı zamanda o. Bu biraz daha farklı. Açıkçası doğruyu söylemek gerekirse bundan ne kadar zaman önce? dört Nisan gecesi yazmışım. beş Nisan iki bin yirmi yarın başlıyorum diye. Kitabın sonuna gelmişim aslında buraya geldiğimde. Ve kitabın içinde yer alan sabah mucizesini ben beş Nisan'dan beri yapıyorum. Yaklaşık olarak ne kadar yaptım? Aralık, Ocak ayına kadar kesintisiz yaptım. Daha sonra benim bazı taşınma süreçlerim oldu. Bursa'dayken, Bursa içinde taşınma süreçlerim oldu derken. Yani düzenim de bozuldu. Birazcık bu sabah mucizesini yapmaktan kopmaya başladım. Tamamını yapamıyordum ama bir kısmını yapa yapa ilerlemeye çalışıyordum. Hala her sabah bunu yapmaya çalışıyorum. Tamamını yapamasam da en azından bir kısmını yerine getirmeye çalışıyorum. Çünkü bu bana gerçekten çok daha iyi hissettiriyor ve günümü çok daha iyi planlamamı, daha verimli bir şekilde geçirmemi sağlıyor. Şimdi peki bu kitap nedir? Bu kadar övdüğüm, övüp övüp bitiremediğim kitap nedir? Yani kitabın kapağında da görüyorsunuz. sekizden önce hayatınızı değiştirme garantili altı dakika şeklinde. altı dakikanın olayı aslında şu. Her sabah altı tane egzersiz mi diyeyim? altı tane aşama yapmanız gerekiyor. altı dakika olmasının sebebi şu. En azından her birine bir dakika bile ayırsanız altı dakika, yani gün içinde altı dakika neye ayırmıyoruz ki baktığınızda? Her birine bir dakika bile ayırsanız altı dakika her sabah en azından kendinize vakit ayırmakla ilgili ve kitapta yazan egzersizleri yapmakla ilgili bir durum bu altı dakika yazısı. Ama e, iş biraz daha karışık. Şimdi gelelim peki bu kitapta ne anlatıyor? Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Kitabın başında aslında kitabı diğer okuyan kişilerin neler yaşadığı ile ilgili bir bölüm var. Daha sonrasında işte başarı hikayeleri ve sonuçları birazcık gösteriyor. Zaten buraları okuyarak geldiğinizde birazcık daha motive olduğunuzu e, hissediyorsunuz. Yani ben şunu düşünüyorum. Evet, bir sürü kişisel gelişim kitabı okuyorum ama Yani ne kadar etki edebilir ki diye düşünüyordum. İşte hayatını değiştirme garantili falan. Sonra insanların yorumlarını okuyorum. İşte baş, kendilerinin başarıları, sonuçları okuyorum. Yani ne olabilir ki diye mi düşünüyordum açıkçası ben de. Bence siz de düşünüyorsunuzdur. Ama gerçekten etki ediyormuş. Bunu fark ettim. İşte başlarında buraları okudum. Daha sonra bazı notlar var ve giriş olarak kendi hikayesini, yazar kendi hikayesini anlatıyor. Yani yazarın, şimdi oku, okursanız diye tam olarak anlatmak istemiyorum aslında. Yazarın hayatında yani belli bir yaşına kadar her şey çok güzel gidiyormuş. İşleriyle ilgili, özel hayatıyla ilgili, ilişkileriyle ilgili, okulu falan, her şey gerçekten bayağı kusursuz denecek kadar güzel gidiyormuş. Ve bir olay oluyor, bir, bir şey yaşıyor. Okuduğunuzda görürsünüz. Tam şey yapmayayım, <laughs> çok spoiler vermeyeyim. Bir olay oluyor ve her şeyini kaybediyormuş. Her şeyini kaybetmiş. Ve yani sıfırdan nasıl ben hayatıma tekrar tutunabilirim diye bayağı bir deneme yanılmaları oluyor. Ee, ilk başta kendi hikayesini zaten epeyce bir anlatıyor. Bu sabah mucizesini nasıl bulduğunu, kendine nasıl başarılar, nasıl sonuçlar yakaladığını gösteriyor. Ve hani belki bu kitap şimdi adı Sabah Mucizesi ve az önce de dedim ki işte her sabah altı dakika bir şey yapmak ya da işte her sabah belli bir süre buna vakit ayırmak. E, sabah insanı olmayabilirsiniz. Zaten kitabın içinde de bu bayağı bir geçiyor. Kendi de ilk başlarda sabah insanı olmadığını, işte geceleri çalıştığını, geç kalkmaktan hoşlandığını, gece daha aktif olabildiğini söylüyor. Ama aslında hani bunlar birazcık da bizim ön yargılarımız ya da kendimizi şekillendirme şeklimizmiş gibi geliyor bana artık bu kitabı okuduktan sonra, ben de bir şeyler yaptıktan sonra bana böyle gelmeye başladı. Tabii ki hani herkeste böyle değişiklikler olabilir. Kimisi gerçekten gündüz, sabah daha iyi performans gösterirken kimisi gece daha aktif olabilir. Böyle şeyler tamam, farklılıklar var. Ama ben yine de bu kitabı okumanızı ve bu kitaba göre yani okuduklarınızı kendi hayatınıza göre şekillendirip denemenizi tavsiye ederim nacizane. Çünkü gerçekten etkisi oluyor. Peki bu olay ne? İlk başlarda kendi işte yaşadıklarından bahsettikten sonra sabah mucizesinin kökenini bahsediyor ikinci bölümde ve kökeni işte çaresizlikten doğdu diyor. Çünkü kendi de bazı çaresizlikler, işte zor durumlarda kaldığı için, hayat kötüye gitmeye başladığı için, kontrolü ele almak istediği için aslında bu durumu bulmuş ve neler yaptığını, nasıl yaptığını birazcık burada anlatıyor. Üçüncü bölüme geldiğimiz zaman aslında üçüncü bölümün başlığı mesela yüzde doksan beş gerçeklik kontrolü. Burada aslında her sabah uyandığımızda evet, aynı zorluklarla karşılaşıyoruz. Hepimiz işte karşılaşıyoruz ve gerçek potansiyelimizi aslında yakalamak istiyoruz. Birazcık bunu aşmak, yani gerçek potansiyele ulaşmak, bahaneleri aşmakla ilgili, doğru olanı yapmakla ilgili bir yönerge sunmaya başlıyor üçüncü bölümde. Ve dördüncü bölümde bu, ben bu bölümden birazcık fazla etkilenmiştim. Bu dördüncü bölümün başlığı bu sabah neden uyandınız? Gerçekten evet, hani hepimiz her gün uyanıyoruz bir şekilde.
Uyanıyoruz, kalkıyoruz. Belki her gün aynı şeyleri yapıyoruz ya da farklı bir şeyler yapıyoruz. Ders çalışıyoruz, işe gidiyoruz, işimize çalışıyoruz, dil öğrenmeye çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Belki spor yapıyorsunuz, hani bir şeyler yap- yapmaya çalışıyoruz ya da hiçbir şey yapmıyoruz. Kimi zaman içimizden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Bunlar da hepsi doğal ama bir şekilde uyanıyoruz. Peki siz neden uyanıyorsunuz? Yani bu hayata sizi bağlayan şey nedir? Hiçbir amaç olmadığında aslında o amaçsızlığı birazcık kırmaya, biraz daha bir amaç uğruna bir şeyler yapmaya yönlendiriyor bu kitap. Bugün işte bu, yani bu farkındalığı, her sabah uyanıyorsun, bu sabah ne için uyandın farkındalığını çalıştıran bir bölümdü burası da. Beşinci kısım beş adımda ertelemeden uyanma stratejisi. Gerçekten her sabah uyandığınızda, yani bunu ben de yaşıyordum. Özellikle tatillere geldiğimiz zaman işte okul bitiyor, atıyorum tatile giriyoruz. Böyle çünkü okul varken okula gitmeyecek olsam bile ben otomatik olarak çok erken uyanıyordum eskiden de, bunu denemeden önce. Ama daha sonra tatil oluyordu ve çok uyumaya başlıyordum. Aslında neden uyuyayım ki yani, uyumanın pek bir olayı yok. Ve hani uyanacak olsam bile alarm kurup kalktığımda da yataktan çıkasım gelmiyordu. İşte yorgana sarılıyorum, hala yuvarlanıyorum bir şeyler. Hani bunu nasıl aşabilirim? Gerçekten nasıl kendimi her sabah kalktığımda şak diye yataktan kaldırabilirim? Kendimi nasıl uyandırabilirim? Bununla ilgili bazı stratejiler vermiş ve bu bölüm gerçekten benim aynı zamanda kendi hayatıma dönüştürdüğüm kalıcı bazı alışkanlıkları da getirdi. Gerçekten çok işe yarıyor. Özellikle mesela diş fırçalama kısmı ya da bir bardak su içme, spor kıyafetlerini giyme kısımlarına baktığınızda, evet ben de sabah dişlerimi fırçalıyordum ama ben kahvaltıdan sonra dişlerimi fırçalıyordum. Mesela şu an zaten görüyorsunuz bazı adımlar vermiş. Ben mesela hani dişlerinizi fırçalamak diye bir adım var. Bir bardak su içmek diye bir adım var. Uyandığınızda uyanır uyanmaz. Ben dişlerimi hemen fırçalamıyordum. Kalkıyordum, işte kahvaltı ediyorum, bir şeyler yapıyorum. Daha sonrasında yemekten sonra fırçalıyordum. Çünkü sanki kahvaltının tadını kaçırıyor gibi geliyordu biraz da diş macunu tadı bana. Ama sonra gerçekten uyanmak için o nanenin işte ferahlık hissi, işte dişlerimi fırçalıyorum, bir amaç için kalkıyorum gibi işte bir şeyler yapıyorum kendim için diye uyanmaya başlayınca ve kalkar kalkmaz dişlerimi fırçalamaya başlayınca aslında ne kadar basit bir şey değil mi? İşte dişimi fırçalıyorum. Ama gerçekten bu bile beni motive etmeye başladı. Her sabah kalkmak için, bir şeyler yapmak için, kendimi geliştirmek için, vakit ayırmak için. <laughs> Çok için için diyorum. Bu bile bana motivasyon olmaya başladı aslına bakarsanız. Ya da bir bardak su içmek. Ben hemen su içmiyordum. Buna özen göstermeye başladım. Mutlaka işte zaten her yerde görüyorsunuz vloglarda, e, sabah rutini videosunda da. Kalkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum, dilimi temizliyorum. Mutlaka ağzımın temizliğini hemen yapıp ardından bir bardak su, bir bardak limonlu su ve bir, bir kupa da matcha çayı içiyorum.
E, bu tarz rutinler oluşturdum. Ama mutlaka şimdi artık da şöyle oldu. Dişlerimi fırçalamadan, dilimi temizlemeden hiçbir şey yiyip içmiyorum. <laughs> Bu sefer de böyle bir şeye dönüştü. Eskiden tam tersiydi. Yani böyle yeni bir alışkanlık edindim ve bu kadar basit bir şey bile bana çok iyi geldi. Deneyin. Bence size de iyi geleceğini düşünüyorum. En önemli kısma gelince altıncı bölüm can simidi kısmı. Simidi de aslında S I M I D I, yani o baş harflerin hepsi bir adımı ifade ediyor. Her sabah yapmanız gereken o altı dakika, en başta söylediğim altı dakika, yani altı tane uygulamanın baş harfleri burası. En önemli kısma geliyoruz. Burada da bu durumu nasıl yapacağınızı anlatıyor ve can simidinin S'si, sessizlik kısmı var. Sessizlik dediği şey aslında her sabah kalkıp bu size ne iyi geliyorsa herkesten önce uyanmanız gerekiyor. Atıyorum tek başınıza yaşıyorsunuzdur. sekizde evden çıkıyorsunuzdur normal zamanlarda. sekizde evden çıkıyorum, yedide kalkıyorum. Normal rutininiz, işe gideceksiniz. O yüzden kalkıyorsunuz, giyiniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz, kahvaltı ediyorsunuz belki. Normal uyandığınız saatten bir saat erken uyanmanız gerekiyor bu rutini yapmak için. İlk başta çok garip gelebilir. Belki beş, belki yedide altıda uyanıyorsunuz ve ben beşte mi uyanacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, yani <laughs> birazcık öyle oluyor. Bir saat erken uyanmanız gerekiyor ve o bir saat, yani aslında sizin sabah ilk uyandığınızda yapacağınız, kendinize ayıracağınız ilk bir saatin hayatınızı nasıl geliştireceği, değiştireceğinin garantisi ile ilgili bu kitap. Asıl olaya geldik. İlk kısım, ilk aşama can simidinin S'si, sessizlik kısmı. Sessizlik kısmı şöyle, zaten hani kimse uyanmadan önce uyanmış oluyorsunuz ya da evde yalnızsanız da bir sessizlik içinde oluyorsunuz. Size ne iyi geliyorsa, meditasyon yapmak mı? Dua etmek mi? Sadece sessizce oturmak mı? Hiçbir şey düşünmeden o sessizliğin sesini dinlemek mi? Yani size ne iyi geliyorsa. Burada ilk adım sessizlik adımı. Sessizliği, yani sabahı nasıl başladığınızla ilgili. Bu işte derin nefes almak olabilir, şükretmek olabilir, tefekkür olabilir. Yani bu tarz örnekler veriyor zaten meditasyon, dua gibi. on dakikayı, ilk bir saatin on dakikasını buna ayırıyorsunuz diyeyim. Burada zaten bayağı bir anlatmış meditasyon kısmını da. Bu arada ben bu aşamada meditasyonu tercih etmiştim. Meditasyon daha önce deneyimlediğim bir şeydi ama düzenli olarak deneyimlemediğim bir şeydi. Ve gerçekten ilk başlarda yapmakta zorlansam da, beş dakika on dakika bile konsantre olmakta zorlansam da ya da meditasyonda kalmakta zorlanıyordum. Fakat daha sonrasında yarım saat, yani otuz dakika, otuz beş dakikalık meditasyonlara başladım. Kimileri için bu bile kısa, kimileri bir saat, iki saat yapıyor. Bana fazla geliyor. Benim şu anda maksimum yaptığım otuz beş dakikalık bir meditasyonu sanırım. Ama gerçekten her sabah kalkıp işte dişimi fırçalayayım, suyumu falan içeyim, geleyim odamda sessiz kapat kapıyı, meditasyon yap. Bu bana inanılmaz iyi gelmeye başladı.
Farkındalığımı geliştirdi, hafızamı geliştirdi, odaklanmamı geliştirdi. Ben odaklanmada zorluk yaşıyordum. Konsantrasyon problemlerim vardı. Bunları gerçekten ilerlettim. Yani nasıl diyeyim, aşmaya başladığımı söyleyebilirim. Bunun için YouTube'u kullanabilirsiniz. YouTube'da çok fazla çeşitli kanallar var. Bazı uygulamalar var. Meditasyon uygulamaları. Ben YouTube'da bir kanaldan yapıyordum. Aşağıya bir yerlere bırakırım <laughs> kanalın ismini. O kanaldan yapıyordum meditasyonlarımı. Daha sonrasında zaten vloglarda ya da sabah mucizesinde de, yani sabah rutinim kısmında da gösterdiğim Meditopia uygulamasından yapmaya başladım meditasyonlarımı. Meditasyonu birinin rehberliğinde de yapabilirsiniz. Eğer videodan ya da uygulamadan yapacaksınız, aslında o size ne yapacağınızı söylüyor ve onu dinleyerek, yani birinin rehberliğiyle yapıyorsunuz. Ama hiçbir şey açmayıp, belki müzik açıp, sessiz bir müzik açıp, tek başınıza sadece nefesinize odaklanmanız ya da farkındalığa odaklanmanız da yönlendirmesiz bir şekilde meditasyon yapmanıza yardımcı olur. Öyle de yapabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin tercihiniz. Size nasıl iyi geliyor? Siz ne yapmayı tercih ediyorsunuz? Bunu kendiniz biraz da tanıyarak bulmanız gerekiyor. İlk kısım sessizlik dediğim gibi. Can simidinin ikincisi İ harfi, ifade. İfade peki ne demek? Aslında olumlu ifadeler, olumlama yapmak gibi durumlar. Ben bunu şöyle yapıyorum. Bir defterim var. Gördüğünüz <laughs> daha önceki videolardan da izlemediyseniz aşağıya da linkini bırakırım. Bullet Journal yöntemiyle ajandalar yapıyorum kendime. Kendi ajandamı yapıp kendi defterimi tutuyorum. Bu defterin içine o gün yapılacakları yazıyorum. Kendime notlar yazıyorum. Olumlamalar yapıyorum. Kendimi nasıl iyi hissedeceksem, kendimi, yani motivasyon, bildiğiniz kendi yaşam koçluğunuzu yaptığınız bir olumlama defteri gibi bir şey aslında tutuyorsunuz. Olumlamalar yapıyorsunuz. Gerekirse konuşurken, gerekirse yazılar yazarken olumlama yapıyorsunuz. Kendinizi motive etmeye çalışıyorsunuz. Bunun için aslında bu kitapta da geçen öneri bir kitap var. Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabı. Ben bu kitabı almıştım ama henüz tamamen okuma fırsatım olmadı. Onu da okuyacağım. Eğer gerçekten onda da çok ciddi şeyler yaşarsam, bu kadar hayatıma döndürdüğüm bir kitap olursa onun için de bir video çekerim. Bu kitap da hani gerçekten çok methedilen bir kitap. Özellikle bu kitabın içinde de geçen bir kitap. Bunun gibi işte kitaplar okumak, kendinizi programlamak, motivasyon sağlamak için aslında. E, kendi olumlu ifadenizi yaratmanın beş basit adımı kısmı var kitabın içerisinde. Gerçekten ne istiyorsunuz? Bunu neden istiyorsunuz? Bunu yaratmak için kendinizi nasıl biri olmaya adayacaksınız? Bunu elde etmek için ne yapmayı görev edineceksiniz? İlham verici alıntılar ve felsefeler ekleyin gibi beş tane e, öneride bulunuyor.
Ne bu beş öneriye uygun olabilir, kafanıza göre olabilir. Olumlamalar yapıyorsunuz, olumlu düşünceler, olumlu ifadeler bırakıyorsunuz. Kağıtları yazıp odanızın, evinizin her tarafına asmak gibi de olabilir. E, can simidinin üçüncü kısmına geliyoruz, M harfine. Maddeleştirme oluyor aslında bu. Maddeleştirme peki ne demek? Aslında maddeleştirme dediği şey, mesela bir hayaliniz var, elde etmek istediğiniz bir hayal. Bu hayali her gün işte belli o işte sabah zamanında buna bir vakit ayırıyorsunuz. Atıyorum, sahip olmak istediğiniz bir araba mı var? Oturuyorsunuz, bu arabayı hayal ediyorsunuz, kapatıyorsunuz gözlerinizi. Arabaya gerçekten bindiğinizi, arabayı açtın, işte arabanın kilidini açıyorsunuz, arabayı kapıyı açıyorsunuz, biniyorsunuz, kapıyı kapat, işte arabayı çalıştırıyorum, arabayı kullanıyorum. Belki ışıklarda duruyorum, işte bir yerlere park ediyorum, eve geri geliyorum, park ediyorum. Bunları hayal ediyorsunuz. Gerçekten içindeymişsiniz gibi. Maddeleştirmenin biraz olayı bu. Gerçekten zihninizde canlandırıyorsunuz ve bunu maddeleştiriyorsunuz. Daha sonra yapmanız gerekenleri zihninizde canlandırıyorsunuz. Birim ne olmak istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz, bir okul mu kazanmak istiyorsunuz? Bunun gibi şeyleri aslında zihninizde canlandırıyorsunuz. Ve isteğe bağlı olarak hayal panonuzu yaratın kısmı var bu bölümde maddeleştirmenin. M'si yani maddeleştirmede. Hayal panosu peki nedir? Ben hayal panosu ile ilgili ekstra bir video çekeceğim ama hayal panomu, bu videoda kendi hayal panomu göstermeyeceğim. Çünkü bu videoyu aslında senenin sonuna saklıyorum. Her senenin başında bir yeni hayal panosu yapıp bir sonraki sene geldiğinde bu hayal panosundaki şeyleri gerçekleştirebilmiş miyim? Hangi hedeflerime ulaşmışım, hangi hedeflerime ulaşmamışım gibi bir kontrol yapacağım ve bunun videosunu çekeceğim için bu videoda hayal panomu göstermeyeceğim. Arkamdaki başka bir pano, <laughs> onu da göstereceğim birazdan. Hayal panosu şu. Yapmak istediğiniz şeyleri, mesela dediğim gibi araba mı? O arabanın fotoğrafını çıktı alın. Bir pano alın, panoya yapıştırın. Okumak istediğiniz bir okul mu? Okulun amblemi olabilir, okulun fotoğrafları olabilir, yapıştırın. Almak istediğiniz bir ev mi? Evin fotoğraflarını yapıştırın. Gibi gibi. Yani ne yapmak istiyorsunuz? Mesela ben çok ünlü bir doktor olmak istiyorum mesela. Bir doktor fotoğrafı olabilir, bir ameliyathane olabilir. Yani artık neyse. Yani kendinizi olmak istediğiniz yerde canlandırdığınızda gözünüze ne geliyorsa gözünüzün önüne o şeyi aslında çıktı alıp yapıştırıyorsunuz. Panonun içerisinde, yani panoya tek baktığınızda olmak istediğiniz kişi, yani ya da gelmek istediğiniz hayalleriniz, mevkiler, almak istediğiniz şeyler artık neyse yani <laughs> yapmak istediğiniz şey. Onların hepsini görmüş oluyorsunuz. Hayal panosu bu. Bu maddeleştirme aşamasında evet kendimi hayal ediyorum kısmında şöyle bir yardımı oluyor. Bakıyorsunuz, arabayı görüyorsunuz. Evet, sürekli görüyorsunuz o arabayı. Arabayı kullandığınızı hayal ediyorsunuz. Evinizde bir yere asıyorsunuz. Girip çıkarken, odanıza girip çıkarken, eve girip çıkarken artık neyse nereye koyduysanız. Onu sürekli görüyorsunuz, aklınıza geliyor. Evet, ben bu arabayı alacağım. Ben bu arabayı alacağım. Aslında bu biraz olumlama gibi de, maddeleştirme gibi işte. Kendinizi hatırlatıyorsunuz. Sürekli kendinizi maruz bırakıyorsunuz.
Ve çekim kuvveti, yani evrende çekim kuvveti diye bir olay var. E, bununla ilgili bir sürü videolar var, kitaplar var, daha önce duymuş olabilirsiniz. Aslında istediğiniz şeyi hayatınızda kendinize çekiyorsunuz. Bununla ilgili bir durum. Hayal panosu da böyle bir şey. E, Simidinin dördüncü kısmı yine iyi. Can Simidinin dördüncü kısmı yine iyi. O iyi de idman. İdmanın iyisi. İdman yani spor. Her sabah kalktığınızda on dakika, on beş dakika, yani çok ciddi bir antrenman yapmaktan bahsetmiyoruz. Çıkıp beş dakika koşacağım, geleceğim olabilir. Çıkacağım evimin etrafında iki tur koşacağım, geleceğim olabilir. Evde işte bir video açacağım. YouTube'da bir sürü video var ve ben YouTube'dan yapıyorum sporlarımı da. Bir sürü video var. E, kardiyo olabilir, ağırlık antrenmanı, bölgesel antrenmanlar var, H I I T antrenmanları var, pilates, yoga, ne yapmak istiyorsanız. Hepsiyle ilgili tonla video var. Şu an korona da var. Bir spor salonuna gitmeyi tercih etmiyorsanız, ben şu an tercih etmiyorum mesela. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Ya da sabah işte çok erken bir yere gitmeye üşeniyorum. Evde on dakika yapayım ya. Ya da çıkayım beş dakika koşayım geleyim mantığı. İdman. Çünkü gerçekten kendinizi harekete geçirdiğinizde, vücudunuzu ne kadar harekete geçirirseniz, vücudunuzun esneklik payını, gücünü ne kadar aslında geliştirirseniz hayatınızda da belki çok alakasız gelecek ama gerçekten bir geri dönüşü oluyor. İşte sabahın köründe kalkıp her sabah on dakika koşmamın mesela ya da beş dakika pilates yapmamın, bir iki tane hareket yapmamın bir okul kazanmamda nasıl etkisi olabilir diye düşünmeyin. Gerçekten etkisi oluyor. Ben, yani ben kendim için gözlemledim en azından ve gözlemleyen bir sürü insanın yorumlarını da okudum. O yüzden bu bir diğer aşamaydı. Can Simidinin D'si dikkatlice okumak. Dikkatlice okumanın D'si. Her sabah mutlaka on dakika, beş dakika, beş sayfa, beş sayfa, üç sayfa, yirmi sayfa neyse kitap okuma kısmına geliyoruz. Okunabilecek bazı kitap önerileri var içinde. İlişkilerle ilgili kitap önerileri yazmışım. Finansal başarılarla ilgili kitaplar yazmışım. Bazı örnekler var. Ve gerçekten her sabah kitap okumaya vakit ayırmanızdan bahsediyor. Ve kişisel gelişiminizi birazcık arttırmakla ilgili aslında bu durumda. Ve ben evet kitap okumayı her zaman çok severdim ama bir türlü böyle sanki hiç zamanım yokmuş gibi ya kitap okumaya vakit ayıramıyorum diye yakınırdım. Sonra her sabah, ya o sabah mesela bir sabah daha fazla vaktim vardır. Otururum on sayfa yirmi sayfa okurum. Bir sabah daha sıkışık bir zamandır. Bir sayfa iki sayfa okurum. Bir bölüm okurum. Bir şey yaparım. Yine de okumuş oluyorum ve bakıyorum bir ayın sonunda gerçekten bir kitap bitmiş oluyor.
Ve artık tekrardan <laughs> kitap okuma rutinime dönmeme de yardımcı oldu bu durum. Ve bu beni çok çok motive ediyor. Kendime vakit ayırdığımı ve sabah motive uyandığımı, kitap, yani bir şeyler yapmak için bir amaç uğruna uyandığımı hissettiriyor bu bana. O yüzden kitap okumak da bana çok iyi gelmişti. Bu da bir adımıydı. Son kısma geldiğimizde can simidinin sonu iyiyse, son iyisi iz bırakmanın iyisi. Peki iz bırakmak ne demek? Günlük tutmak olabilir. Günlükle ilgili aslında bazı notlar vermiş. Günlük tuttuğunuzda buraya ne yazabilirsiniz? Yani o gün yaptığınız şeylerden bahsetmiyoruz. Sabah kalktınız. Yani bu günlük aslında ben günlüğü nasıl tutuyorum? Her gün, her sabah kalktığımda işte kendimi motive edecek bir şeyler yazmak. O güne göre, yani o günle ilgili bir şeyler yazmak. O gün nasıl hissettiğimi yazmak. Kendime notlar bırakmak. Gerçekten bir ay, iki ay, bir sene sonra bile açıp baktığınızda duygusal da bir şey oluyor, garip bir şey oluyor ve çok güzel oluyor. Nereden nereye geldiğinizi, o günkü aslında güncelinizde ne olduğunu, ne olmadığını tam olarak görmenizi sağlıyor. Bugüne kadar dört, bu benim şu an tuttuğum dördüncü defterim. Ve yani şu an dördüncü defterime geçtim. Üç tane defter bitirdim ve açıp baktığımda önceki defterlerime gerçekten çok farklı hissediyorum. Ya ne kadar güzelmiş falan işte. Bunu hissediyorum ve bunun da ilerlememi gözlemlememde yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bu da son aşamasıydı zaten. Daha sonra kitapta işte bu ilk altı kısmı, yani her sabah ne yapmanız gerektiğini bir güzel anlatıyor can simidi kısmını. Daha sonra can simidini işte her sabah altmış dakika nasıl yapabilirsiniz diye bir kullanım kılavuzu vermiş. Sessizlik için beş dakika, ifade için beş dakika, maddeleştirmeye beş dakika, idmana yirmi dakika, dikkatli okumaya yirmi dakika ve iz bırakmaya beş dakika veriyor. Ve aslında toplam altmış dakika ediyor. Ama tabii ki ben işte bunu tam olarak böyle mi yapacağım? Hayır. Siz belki meditasyona yirmi dakika verirsiniz, spora beş dakika verirsiniz, ifadeye on dakika verirsiniz. Yani nasıl yapmak istiyorsanız. Çünkü bu sizin sabah mucizeniz. Bu yani sizsiniz. Herkes farklı neticede. Bu yüzden kişiselleştirmeniz de önemli. Bunun devamlılığı, sürdürülebilirliği için. Ve altı dakikalık mucize kısmına geliyoruz yedinci bölümde ise. Bu da şu. Hani her birine bir dakika bile ayırsanız her sabah altı dakika bunu yapamaz mısın diye aslında bunu söylüyor. Ve gerçekten her sabah aslında altı dakika ayıramayacağımız bir zaman olmadığını düşünüyorum. Ee, daha sonrasında sekizinci bölümde iyice kişiselleştirmeye giriyor. Bu durumu nasıl kişiselleştirmeliyim, neler yapabilirimle ilgili önerileri var. Ve daha sonra alışkanlıklarda ustalaşma stratejileri veriyor otuz günde. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Ben bunu nasıl yaptım? Aslında bu otuz günlük bir süreç. Hiç ara vermemeniz gereken bir süreç. İlk birinci, yani şöyle haftalık olarak düşünmüyor. otuz gün düşünüyor ve ilk onuncu gün, ikinci onuncu gün, üçüncü onuncu gün gibi düşüneceğiz. Birinci ve onuncu günde birinci hafta gerçekten bunu yapmak İnanılmaz nefretle kalkıyorsunuz. Bu gerçek şimdi. <laughs> Yani gerçek, yalan söylemenin anlamı yok. Gerçekten nefretle kalkıp kalkıp bunu yapıyordum. Yapıyordum. Hani nefretle kalkıyorum, yaptıktan sonra da mutlu oluyorum. Böyle bir şeydi. Ama dayanılmaz derecede kötüydü yani ilk başlarda. Ama inatla devam ettim. Daha sonra on birinci ve yirminci güne geldiğinizde ikinci hafta, yani ikinci hafta demeyeyim, ikinci aşamada hala rahatsızlık hissediyorsunuz ama ilk, o ilk on gün kadar değil. Alışma süreci oluyor ama hala rahatsız hissediyorsunuz. yirmi bir ve otuzuncu günde de aslında kitabın vaat ettiği şey durdurulamaz olması. Yani artık bütün rahatsızlığınızın geçeceğini, durdurulamayacağını, her sabah kalkıp gerçekten bunu yapmak isteyeceğinizi vaat ediyor. Ee, ben de bu kadar olmamıştı. Yani otuz günü tamamladığımda da, otuz günü tamamlayınca bir bırakmıyorsunuz bu arada. Bu sadece alışkanlığı edinmeniz için. Hayatınızın sonuna kadar yapacağınızı düşünün bunu. otuz günü tamamladıktan sonra yine bazı sabahlar kalkıp kalkmak istemediğim oluyordu, evet. Ama gerçekten bir amaç için kalkıyordum. Ee, ne olursa olsun bunu dediğim gibi bir dakika bile yapacak olsam hepsini her sabah kalkıp kendime vakit ayırıp öyle günüme başlıyordum. Ve inanılmaz derecede kendimi daha rahat, daha konforlu, daha başarılı, daha sağlıklı hissettiğimi söyleyebilirim. Yani o yüzden <laughs> kitabın bence bu kısmı birazcık kişiden kişiye değişebilir elbette. yirmi birinci ve otuzuncu gün arasında durdurulamaz olması kısmı bence biraz daha uzun sürüyor. otuz günlük bir süreç olmasının sebebi de şu. Birçok yerde alışkanlığın edinilmesi için yirmi bir gün bunu tekrar etmeniz gerektiği söyleniyor. Fakat aslında bu durumu biraz daha garanti etmek için, yani herkes de değişiklik gösterebileceği için tam olarak yirmi bir değil de otuz güne bu süreci yayarsanız daha iyi olacağını düşünmüş yazar ve bu yüzden otuz günlük bir süreç aslında söylüyor. Ve gerçekten, gerçekten etki bende etti, öyle söyleyeyim. Ve sonuç olarak da bugün dönüşebileceğiniz kişi için bugüne dek olduğunuz kişiden vazgeçtiğiniz gün olsun diye bir başlıkla geliyor ve benim de burada <laughs> notumu görüyorsunuz zaten, yarın başlıyorum falan yazmışım. Ve gerçekten bugünden sonra başlıyorsunuz ve bunu yapmaya çalışıyorsunuz, yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Aslına bakarsanız dediğim gibi ilk başta yapmak zor olsa da sonrasında iyi ki yapmışım bana dedirtti en azından. Öyle bir etkisi oluyor. Bunu gerçekten hayatınıza alabilirseniz, otuz gün tamamlayıp üstüne de devam edebilirseniz, ben kesinlikle başlamadan önceki halinizle, yani yeni olan haliniz arasında fark göreceğinize inanıyorum. Bu kitapla iyi ki tanışmışım ve bu kitabın herkesin okuması gerektiği bir kitap olduğunu da düşünüyorum aslında. Herkesin farklı farklı deneyimleri olacaktır diye düşünüyorum. Okursanız lütfen bana yorum olarak aşağıya yazın. Ha bu arada şu panoyu söyleyecektim. Bu benim hayal panom değil ama ben böyle <laughs> yakından da göstereceğim. Motivasyon panoları yapıyorum. İşte motivasyon panoları yapıyorum. Üzerinde yazılar oluyor. Bazı internetten, Pinterest'ten ya da herhangi yerlerden bulduğum bazı böyle fotoğrafları çıkartıyorum. Bir tane daha panom var. Yani bu tarz böyle panolarımı Tutmak bana iyi geliyor. Bunları görmek gerçekten bana çok iyi geliyor. O yüzden bu benim maddeleştirme kısmım, olumlama, maddeleştirme kısmıma giriyor diyebilirim aslında. Ekstra bir de tabii hayal panosu durumları. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen denerseniz bana yazın ya da daha önce deneyimlediyseniz lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Bu benim için çok özel bir kitaptı, özel bir deneyimdi ve burada bunu da paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.